Netflix'in 29 Mayıs 2020'de yayınlanan Amerikan yapımı komedi drama dizisi Space Force. The Office dizisinden tanıdığımız Steve Carell ve yine The Office'in geliştiricilerinden biri olan Greg Daniels tarafından yaratılan dizi, Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'ne bağlı uzay kuvvetlerinin başına getirilen General Mark Naird'in bilim ekibiyle birlikte başkanın emirlerine göre 2024 yılına kadar Ay'a ayak basabilmek için gösterdiği çabaları mizahi bir dille anlatıyor. Konu bununla da sınırlı kalmıyor. Eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın kurmayı düşündüğü Space Force adlı özel askeri birlikten esinlenerek sistemsel sorunlara, yönetimdeki işlerin nasıl işlediğine dair göndermeleri de değinerek güzel bir eleştiri niteliği taşıyor. Dizide sonuca bağlanmayan, ucu açık kalmış ve akıllarda soru işareti bırakan bazı olayları saymazsak sıkılmadan izlenebilecek, akıcılığı yerinde bir dizi. Başrollerinde ise Steve Carell, John Malkovich, Diana Silvers ve Friends dizisinin biricik Phoebe Buffay'i, Lisa Kudrow yer alıyor. Peki 18 Şubat'ta ikinci sezonuyla tekrardan izleyiciyle buluşacak olan dizide en son neler olmuştu?
We're going back. Shit.
General Mark Naird orgeneralliğe yükselir. Hava Kuvvetleri Genelkurmay Başkanlığı'nı devralmayı umarken Hava Kuvvetleri'ne bağlı olan Uzay Kuvvetleri'nin başına geçer. Bir yıl sonra Uzay Kuvvetleri Epsilon 6 adlı yeni bir uyduyu yörüngeye fırlatmaya hazırlanırken bilim insanı Dr. Adrian havanın nemli olduğunu, bu yüzden fırlatmayı daha ileri bir tarihe ertelemeleri gerektiğini söyler. Ancak Mark Adrian'ı dinlemez. Uydu fırlatılır ve herhangi bir aksilik yaşanmadan yörüngeye girer. Her şey yolundayken Mark, teleskopla uydunun geçişine bakmak istediği sırada gördüklerine inanamaz. Çin uzay üssü Epsilon 6'nın güneş panellerini söker. Epsilon 6'nın güneş panelleri zarar görünce Mark ve Adrian paneller uzayda kaybolmadan tekrardan uyduya takmak için bilim ekibini toplarlar. Herkes bir öneride bulunur. Ancak Mark bu öneriler içinden reklam amacıyla uzaya gönderilen eğitimli Marcus adındaki şempanzenin uyduyu tamir etmesi önerisini kabul eder. Marcus verilen talimatlara göre uyduyu tamir etmeye çalışır. Ancak başarısız olur ve paneller uydudan daha çok uzaklaşır. Marcus uzay boşluğunda güneşe doğru sürüklenirken Çin uzay aracı tarafından kurtarılır. Mark ise yaşananlardan sonra istifa etmeye çalışır ancak Savunma Bakanlığı tarafından reddedilir.
Uzayda yaşamı geliştirmek için kurulan 2 yıllık sahte bir ay habitatı deneyine katılanlardan birisi, deney bitimine bir hafta kala ekipten ayrılır. Hem deneyin boşa gitmemesi için hem de geri kalan ekibe psikolojik ve duygusal destekte bulunmak için Mark, gönüllü olarak ekibe katılmayı kabul eder. Ancak durum tam tersine döner.
Mark! Hey, are you okay?
Mark, meslek hayatı boyunca yaşadığı, bastırmış olduğu psikolojik sorunların açığa çıkmasıyla ekip arkadaşlarına zor günler yaşatır ve onlar sayesinde yaşadığı psikolojik bunalımdan kurtulur. Uzay kuvvetleri, roketlerde kullanacakları yakıtı başarılı bir teknoloji girişimcisi olan Edison James'ten satın almak ister. Ancak yakıtın roketin çalışmasında yetersiz kalacağını anlarlar. Bu yüzden aralarındaki anlaşmayı bozmadan kayıtlara geçmeyecek bir şekilde yakıtı orijinal formülüyle değiştirirler. Bunun karşılığında da Mark, Edison James'tan başkana uzay kuvvetlerinin hiçbir özel şirkete ihtiyacı olmadığını bildirmesini ister. Ay'a yolladıkları Prospector adındaki uydunun yolladığı görüntülerde Çin'in Ay'a onlardan önce üs kurduğunu gören Mark çok öfkelenir.
The Chinese flag. Oh, wow, look at that. I had no idea they were that far along. That's something. Oh, good for them. That's great. <laughs>
Ay'a habitat kurmak için havalanan uzay kuvvetleri bir roketi Ay'ın yörüngesine ulaşır. Ancak Çinliler roketin iniş alanına çoktan yerleşmiş ve orayı bilimsel araştırma bölgesi olarak ilan etmişlerdir. Adrian ve Mark Çinli görevlilere bağlanıp pazarlık yapmaya çalışırlar. Fakat müzakere istedikleri gibi sonuçlanmaz. Yine de roket planladıkları gibi inişini gerçekleştirir. Mark ve ekibi kutlama yaparken Çinliler de buna kasten Apollo 11'in dikmiş olduğu Amerikan bayrağını devirirler.
If they were angry about something, they should have just called me.
Genelkurmay başkanları Çin'in yapmış olduğu bu saygısız harekete karşılık vermek için Mark'a uzaydaki habitat ekibine ulaşıp Çinlilere saldırmak için hazırlık yapmaları emri vermesini söylerler. Ancak Mark daha hafif bir karşılık verme taraftarıdır. Hava Kuvvetleri Komutanı General Grabaston, Mark'ın saldırı emri vermediğini öğrenince üsse gelip kontrolü ele alır ve emirlere uymadığı için de Mark'ı tutuklar. Uzaydaki habitat ekibi Çinlilerin uzay üssüne saldırır. Ancak Çinliler de aynı şeyi onlara yapar. Bu sırada da Mark'ın kızı Erin, onu partiye davet eden bir grup şüpheli adama katılır. Issız, kimsenin bulamayacağı ve tehlikeli insanların olduğu bir yere gelirler. Erin babasını arayıp onu buradan almasını ister. Ancak babası o sırada tutuklanmıştır.
Babasının yardım edemeyeceğini anlayınca bu sefer annesi Maggie'yi arar. Fakat o da hapistedir. Maggie başının çaresine bakmasını söyleyince Erin bulduğu bir bisikletle oradan kaçmaya çalışır. Peşine düşen adamlara yakalanacağı sırada Mark çoktan üstten kaçmış, helikopterle gelip Erin'i kurtarır. Üste dönerlerken Maggie'nin Erin'i kurtarmak için hapisten kaçtığını gördüklerinde hemen helikopteri indirip Maggie'yi de alırlar. Dönüş yolunda Mark gelen bir telefonla kaçtığı için eğer üste dönerse mahkemede yargılanacağını öğrenir ve helikopteri hiç indirmeden oradan uzaklaşır. 18 Şubat'ta ikinci sezonun yayınlanacak olan dizide umarım Mark'ın eşi Maggie'nin ne suç işlediğini ve bu gibi ucu açık bırakılmış soruların cevabını alabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.